Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Muhteşem ikiliden muhteşem görüntüler, rengarenk paylaşımlar, rengarenk görüntüler gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Bizler de bu özel ve güzel paylaşımları en güzel videolar haline getirip sizlerle bölüşmeye devam ediyoruz. Hazırladığım videoları izleyip kanalımı izlemeye devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.